Merhabalar, gönderdiğiniz sorular için teşekkür ediyorum. Birinci soruyla başlayacağım. Şöyle demiş okurumuz, eğer kitaplarınız bu kadar çok ilgi toplayıp bu kadar çok satmasaydı yazmayı bırakır mıydınız? Ve eğer Elif Şafak yazar olmasaydı kim olurdu, nasıl tanırdık onu? Ben yazmaya yaklaşık sekiz yaşındayken başladım. O dönemden beri de yazı benim hayatımda hemen her gün mevcut oldu. Ama bu kadar erken yaşta ilgi duymamın sebebi yazar olmak arzusu değildi. Açıkçası ben böyle bir yaşam tarzı olduğunu dahi bilmiyordum. Esas sebep çok yalnız bir çocukluk geçirdim ben. Çok içine kapanık bir çocuktum. Benim için en renkli arkadaşlar, en sahici dostlar hayal alemindeki arkadaşlardı, hayali kahramanlardı. Hep böyle başladı. Günlüklerle başladım yazmaya. Günlükler zaman içinde hikayelere, hikayeler romanlara evrildi. Bunu anlatmamın sebebi benim yazıya duyduğum ihtiyaç çok yaşamsal, çok varoluşsal bir ihtiyaç. Yazı bir anlamda benim için bir zamk gibi, farklı parçalarımı bir arada tutuyor. Günün birinde ben yazdıklarımı yayınlatmamayı tercih edebilirim ama yazıdan vazgeçemem. Çünkü o benim için nefes almak gibi bir şey. Başka türlü hayatla bağlantı kurmayı bilmiyorum. Hep hikayelerden ve kelimelerden geçiyor benim için bu köprü. Ee, yazarlık arzusu veya yazar olma durumu, hali bambaşka bir şey. Onun üzerine eklemlenen bir şey ama yazıya duyduğum sev-, sevda, aşk, muhabbet o çok derin. Onun için dediğim gibi hani yayınlatmaktan vazgeçmek daha kolay benim için ama yazıdan vazgeçmek e, hakikaten çok çok zor. O yüzden de şey bilemiyorum, hani yazar olmasaydım başka bir insan olur muydum? Ben herhalde gene hikaye anlatmak isterdim. Kendimi hikaye anlatıcısı olarak görüyorum. Ve bu işi de tutkuyla yapıyorum, aşkla yapıyorum.